Herkese selamlar, sevgiler. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bize oynanan oyundan bahsedeceğim ve olabileceklerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir muhabbet var ortalıkta, siz de duyuyorsunuzdur. Yabancı gelecek, yabancı geldi, yabancı gidiyor. Böyle muhabbetler çok vardır. Ee, yabancı borsada her zaman vardı. Sadece oranı düşüktü. Ee, yine olacak, her zaman olacak yabancılar. Bu bir gerçek. Yabancılar sabırlıdır. Ortamın onlar için uygun olmasını sabırla beklerler. Oranlarını öyle arttırırlar. Çok titizlikle araştırmalarını yaparlar. Para kazanmadan da asla gitmezler. Biz de şimdi onlar gibi düşünüp hangi sektörlere girebilirler ona bakacağız. Ve nasıl bir ortam olması lazım onu değerlendireceğiz. Şimdi önce onların borsaya girmesi için ilk ortam hazırlandı. Şöyle ki şimdi bir yabancı olduğumuzu düşünelim. Türkiye'ye yatırım yapmak için ne isteriz? Yani buraya neden yatırım yapmak isteriz? Paramız daha kıymetliyse isteriz ve borsa düşmüşse isteriz, değil mi? Bu ikisi beraber olduysa da zaten ballı kaymak. İşte şu an borsamızdaki düşüş bu ortamı sağlıyor. Yeterli bir düşüş mü? Onu bilemiyorum. Daha düşer mi? Emin değilim. Düşebilir. Ee, seçime kadar daha birçok olay olabilir. Bir diğer durumda paralarının daha kıymetli olması. Dediğim gibi bakıyoruz dolar kuruna. Onda da hareketlenme var. Şu an otuz liraya kadar çıkmış, gerilemiş. yirmi dokuz yetmiş seviyelerinde işlem görüyor. Tamam, işte şimdi bir yabancı için her şey sağlanmış diyebiliriz. Eğer düşündükleri e, aralık buysa. Elimizde bir milyon dolar para var. Borsada düşmüş. Çok güzel. Dolar da olmuş otuz lira. Geliyoruz Türkiye'ye. Hemen dolar kurundan bir milyon dolarımızı bozuyoruz. Elimizde otuz milyon T L para oluyor. Alıyoruz bu parayı da borsada önem ve önem verdiğimiz, ucuz bulduğumuz sektörlere yatırıyoruz. Sonra borsa yükseliyor. Türk lirası cinsinden değerimiz otuz beş milyon oluyor. Bakıyoruz dolar kuru da düşüyor. yirmi sekiz lira civarına gerilemiş. Hemen dolara çeviriyoruz. Ne oluyor? bir milyon iki yüz elli, iki yüz elli bin dolar paramız oluyor cebimizde. Ne oldu? iki yüz elli bin dolar kar yaptık. Yani yabancı iki yüz elli bin dolar kar yaptı. Tabii bu rakamlar atmasyon, yani şu an örnek olması için veriyorum. Ee, daha fazlası olacaktır. Daha farklı durumlar olacaktır. Ee, yani anlamamız için anlattım. Yani olay bu. Dolar yükselir, borsa düşerse yabancı keyifle gelir, burada yatırımını yapar, uygun bulduğu şirketleri alır. Sonra da yükselişle beraber parasını çeker, dolara çevirir ve gider. Olay budur. Şimdi e, hangi sektörler tercih edilebilir? Onlara bakalım. Öncelikle iletişim sektörü önemli. Severler iletişim sektörünü. E, bunun yanına savunma sanayisi de eklenebilir. İkisi birlikte e, çok güçlü bir sektör. İkisi birlikte çok güçlü sektör oluyorlar. E, orada iletişim sektöründe Turkcell'i görüyoruz. E, savunma sanayisi tarafında da Aselsan ve Otokar var ama Aselsan daha ön planda olacaktır diye düşünüyorum ben. E, sonra otomotiv sektörü var. Oraya da girişler olacaktır. Tofaş çok ciddi bir düşüş yaşadı. Ford da aynı şekilde, onlar ön planda olacaktır. E, bunları değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Bununla birlikte holdingler var. Bu işin zaten lokomotifleri. Onları da tercih edeceklerini düşünüyorum. Zaten orada da iki büyük holding var. Sabancı ve Koç. Onları e, Onlara önem vereceklerdir. Bir de bankacılık sektörü var. Yabancılar bankacılık sektörünü her zaman sevmiştir, öncelik vermiştir. Orada da Akbank ve Garanti Bankası benim hoşuma giden bankalar. Onları takip etmekte fayda var. Zaten şöyle, likiditeyi çok severler yabancılar. Likiditesi yüksek şirketler ön planda olacaktır. O noktada da Akbank cidden e, öncelik olur diye düşünüyorum. E, çok ilerlemiş, yükselmiş şirketler ne olursa olsun tercih edilmeyecektir. Ne kadar büyük olursa olsun şirket, onlar tercih edilmeyecektir. Onlara bakmayacaklardır. Bunu da buradan belirtmek isterim. Onlar dediğim gibi çok titizlikle araştırmalarını yaparlar ve para kazanmadan asla gitmezler. Şimdi dediğim bu sektör şirketlerin grafiklerine bakalım. E, Turkcell'le başlayalım mesela. Turkcell'i görüyoruz şu an elli üç lira seviyesinde. E, ben bu videoyu çekerken elli üç lira seviyesinde işlem görüyordu. E, sarı bölgede, turuncu bölgede daha doğrusu şu an iki yüz günlük hareketli ortalamada. iki yüz günlük hareketli ortalama kırmızı bölge kırk yedi buçuk lira civarlarında. Oraya gelirse ikinci bir kademe alımda yapılabilir. Burası da güzel bir nokta ama ikinci kademe daha tatlı bir nokta. Daha sonra Sabancı var. Sabancı'ya bakalım. Ee, Sabancı için de şu an elli günlük hareketli ortalamada olduğunu görüyoruz. Ee, yüz günlük hareketli ortalama çok güzel bir noktadır. elli sekiz lira civarından değerlendirilebilir. Ee, Koç grubuna bakacak olursak Koç Holding'e, o şu an yüz günlük hareketli ortalamasında işlem görüyor. yüz otuz altı lira seviyesinde. Uzun zamandır da iki yüz günlük hareketli ortalamasına düşmemiş gördüğünüz gibi. E, düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Buradan bir kademe daha aşağılara inerse ikinci bir kademe yapılabilir diye düşünüyorum ben. Ee, daha sonra Aselsan var. Aselsan'da da elli günlük hareketli ortalama kırılmış. Aşağısında yüz günlük hareketli ortalama bekleniyor ki geleceğini düşünüyorum ben. kırk bir kırk iki lira civarında. Şu an kırk dört lira civarında işlem görüyor. Ee, oradan bir kademe, buradan gelecek ikinci kademede güzel bir kar yaptırabilir uzun vadede. Sonra Ford Otosan'ı görüyoruz. Orada zaten şu an iki yüz günlük hareketli ortalamada kırılmış durumda. Tüm hareketli ortalamaların altında e, yedi yüz kırk lira civarında işlem görüyor. E, gerçekten çok güzel düştü. E, şirketteki potansiyeli zaten biliyoruz. Buralardan değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben. E, Tofaş da aynı şekilde e, daha da aşağılara inmiş durumda. O da çok ciddi bir düşüş yaşadı. Zaten Ford'la benzer bir durumdalar. iki yüz on iki liradan şu an işlem görmekte. E, buradan değerlendirilebilir. Daha düşer mi bilmiyorum tabii ki. E, Akbank çok sağlam durdu. Zaten böyle dönemlerde Akbank, bankalar her zaman sağlam dururlar. Daha da düşer mi bilmiyorum. Şu an yirmi günlük hareketli ortalamasında otuz altı seksen dörtten işlem görüyor. elli günlük hareketli ortalaması bir önceki de tepe zaten aynı zamanda. Oraya da denk geliyor. Gördüğünüz gibi otuz dört buçuk lira seviyesi. otuz dört otuz dört buçuk seviyesinden e, maliyetlenilebilir. Bunu da değerlendirmek lazım. Garanti Bankası'nı da koydum. Garanti Bankası'nda da şu an elli günlük hareketli ortalamasına yaklaşmış, bir iğne atmış ama sonradan yükselmiş tekrardan. Orada da yüz günlük hareketli ortalama çok güzel duruyor. Şu an elli beş yetmiş beş seviyesinden işlem görüyor. elli lira gerçekten çok güzel bir nokta. E, psikolojik olarak da elli lira tam bir çizgi. E, oradan ikinci bir kademe alınabilir diye düşünüyorum ben. E, durumlar böyle.
E, yabancıların ilgisini çekecek beş sektörü ve sektörlerdeki şirketleri size anlatmış oldum. E, buradan kendiniz artık kararınızı verebilirsiniz. Bu anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Borsada seçime kadar bu sektörler gözünüzün önünde olsun. Ama bunu söyleyebilirim. Ee, öncelik bunlar olacaktır diye tahmin ediyorum. İzleyip göreceğiz zaten hep birlikte. Bu videodan sonra da başka bir içerik izlemek isterseniz karşınıza iki adet video çıkmış olmalı. Onlardan ilginizi çekeni seçip izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.